İran'da kız öğrencilere yönelik zehirli gaz saldırıları sürüyor. Vakaların görüldüğü okul sayısı elliyi aştı. iki binden fazla öğrenci zehirlendi. Ve Tahran yönetim sessizliğini bozdu. İran dini lideri Hamaney faillerin en ağır cezaya mahkum edilmesi gerektiğini söyledi. İdam cezasını işaret etti. Dünyada öne çıkan gelişmelere bakalım şimdi.
Burunları kanamaya başladı, nefesleri kesildi. Sınıflarından fırlayan kız öğrenciler acilen hastanelere kaldırıldı. Bu görüntüler İran'da Kasım ayından beri tam elli iki kez kaydedildi. En çok da Tahran ve Kum şehrindeki okullar hedef alındı. İran'daki zehirlenme vakaları karşısında dini lider sessizliğini bozdu.
جنایت کوچکی نیست.
Failler en ağır cezaya mahkum edilmeli. Bu büyük ve affedilemez bir suçtur.
عناصر.
Ülkedeki en ağır ceza olan idamın bu saldırganlara uygulanması bekleniyor.